Değerli dostlar, hoş geldiniz hepiniz. Yeni programımıza cumartesi günüyle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi cumartesi günü çok güzel karşılaşmalar var. Sayısı artabilir. 20 de olabilir, 15 de olabilir tabii ki de ama ince eleyip sık dokumak adına bildiğiniz gibi programlarımızda 7 ila 8 tane karşılaşmayı cumartesi ve pazar olarak toplam 16 tane ya da 15 tane mücadeleyi yorumlamaya çalışıyoruz. Öne çıkarmış olduğumuz karşılaşmaları kesin geleceğini değil, inandığımız mücadeleleri sizlere futbol çerçevesinde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yeni gelen dostlarım için söyledim çünkü çok fazla aramızda yeni katılan arkadaşımız var. Bildiğiniz gibi artık katıl butonunda da normal kasa sistemine de tekrardan geri dönülüyor. Bu hafta özellikle seviye 3 kombinlerle de hem Exclusive'de hem Deluxe'da Avrupa'sından tutun da vesaire hepsine kadar değerlendirmeler yapacak. Ana kombinlerimiz önemli. Ana kombinler üzerinden de güzel değerlendirmeler yapacağımızı düşünüyorum sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Çok yüksek bir beğeni bekliyoruz. Bir cumartesi günü programı ortalama 18-20 bine kadar izleneceğini düşünüyorum ben yeni gelenlerle beraber ve çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Hatırlatmayı yaparak başlayayım. Kısa hemen maçlara geçeceğim çünkü çok önemli mücadeleler var her yönüyle. Burada anlattıklarımızın gelme ihtimali gelmeme ihtimaliyle aynıdır. Öngörüdür. Ancak bir somut veriye, yani futbol metriklerine, analizlere, saha içi teknik detaylara bunları yorduğumuzdan dolayı geldiği zaman daha fazla bizlere keyif veriyor ve biz de bunların hepsini hem radyolarda hem televizyonlarda hem de işte YouTube'da vesaire dostlarımızla da paylaşıyoruz. Katılım göstererek anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden cumartesi günü videosuna şu an izleyen herkes varsa ya da kim varsa, yanlış kurdum cümleyi, kim izliyorsa bizlere destek veren özellikle beğenilerini bırakabilirler ve yorum da tabii ki de bırakabilirsiniz. Görüş ve eleştirilerinizi yorumlar kısmına her zamanki gibi yazabilirsiniz. Gelenler var. Süper chat gördüm orada bir tane. Kendisine çok teşekkür ediyorum değerli dostumun da bizlere süper chatle birlikte destek vermiş. Kendisine çok teşekkür ederim. Bora verdi herhalde onu ekrana. Diğer gelen dostlarıma da dönemiyorum. Kusura bakmayın çünkü hızlı bir program akışı olacak. O arkadaşlarımın hepsine de sevgilerimi ilettikten sonra başlayalım efendim. Sizlere kombin önerim de olacak yine her zamanki gibi yüksek oranlı da olacak, ideal de olacak ve bir video kombini de yine paylaşacağız. Tabii az önce katıl butonundan bahsettim. Milli arada seviye 1'lerle devam ettik. Hiç riske girmedik çok fazla. Ona rağmen 2 gün dışında genel değerlendirmemiz fena değildi. Yorumlarımız çerçevesinde yüksek oranlı tek maçlarımızın bile 3 oranlar, 4 oranlar, 2 oranlar, 2.50, 2.70'ler güzel şekilde yüzdeli olarak geldi. Umarım devam eder diyelim ve Bildiğiniz gibi artık liglere dönüldüğünden dolayı ideal de yorumluyorum. Yani 1.27'ymiş bilmem neymiş çok bakmıyorum oraya. Ama ekstra yüksek ne olabilecekse onları da belirtiyorum. Yani ilk gördüğünüzde evet bu çok basit bunu aldım mesela öyle bir değerlendirme yapmayacağız yani. Sizin gördüğünüzü değil aslında sizin görmediğinizi anlatmaya çalışacağım ben kendi naçizane değerlendirmelerimde ama sizler de güvendiğiniz ya da kimseye güvenemezsiniz. Babanızın oğlu değil ya da bizim babamızın oğlu da değil top oynayanlar. İnandığınız tercihler varsa, bence gerçekten bunun böyle olabilme ihtimali var dediğiniz tercihler varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Birazdan skorda soracağız zaten. Niye aldık peki Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasını? Türkiye Ligi. İddiaya almıyordunuz genelde. Evet doğru almıyorduk ama öyle güzel bir karşılaşma ki iki takımın açık oynayacağını biliyoruz. Yani Kasımpaşa'nın bu maçta Sami Hoca'nın diyorum özür dilerim, Şenol Hoca'nın takımının rakip kalede ne kadar etkili olabileceğini biliyoruz. Çok fazla pozisyona gireceğini düşünüyoruz. Neden düşünüyoruz peki bunu? Gaziantep Futbol Kulübü'nün oyunu dolayısıyla düşünüyoruz. O yüzden erken seansta bir karşılaşma olsa bile bu maçtaki gol kısırlığı, yani ben burada mesela üst dersiniz değil mi? 2,5 gol üstü normalidir bunun ilk gördüğünüzde veya karşılıklı gol vardır. Hemfikirim bunda. Her şeyde de zıtlaşmıyoruz tabii ki de. Hemfikir olduklarımız var, olmadıklarımız var. Hemfikir olabilir miyiz diye bu karşılaşmayı buraya aldık. Gaziantep Futbol Kulübü'nün oynamış olduğu oyun deplasmanda, içeride bu sene biraz daha farklı. Geçen sene içeride biliyorsunuz çok tehlikeli bir oyun vardı Erol Hoca'da ama Erol Hoca'yı her yönüyle eleştiriyorum. Bunu yine geçen programda da söylemiştim. Savunma konusunda Gaziantep Futbol Kulübü'ne çok güvenmiyorum. Her ne kadar bu maçta Gaziantep Futbol Kulübü'nden 2 gol beklesem de bu analizi de yapmak istedim. Bu neyden peki 2 gol gelebilir? Gaziantep Futbol Kulübü neden 2 gol atabilir? Yani bu bir tahmin midir? Öylesine mi attım bunu ortaya? Hayır. Kasımpaşa'nın Galatasaray maçı dahil. Ya şimdi onu yorumladık zaten. Önemli olan da oydu. Araları bu kadar fazla geniş bırakan bir takım olması ve sanıyorum ki oyuncu profilleri kaynaklı olarak bunu değiştiremeyeceklerini görüyorlar teknik heyette ve ona göre önde oynayan bir Kasımpaşa inşa etmeye çalışıyorlar. Yani ligde kalacaksa, önemli puanlar toplayacaksa Kasımpaşa bu oyunu oynamak durumunda ve bunu güçlendirmek durumunda. Burada yapılması gereken en önemli yorum bence bu. Tabii Galatasaray maçında 32. dakikada henüz daha orta alanlar koşarak geçilmişti o karşılaşmada, biliyorsunuz, hatırlayın. Yani o maçta da öyleyse Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı kesin olarak öyle oynayacak. Ha, top girer, girmez, direkten döner. 7 tane kalenin önünden kaçar. Onları değerlendirmiyoruz burada. Buradaki değerlendirmemiz İddiadan, tahminden bağımsız olarak pozisyon sayısı. Kasımpaşa'nın 7 ila 6 net gol pozisyonu, Gaziantep Futbol Kulübü'nün 8 ila 9 net gol pozisyonu geçirebileceği bir karşılaşma olabilir görüşündeyiz. Buna bağlı olarak burada yapmış olduğum tercih, söylediğim gibi karşılıklı gol var falan olabilir. Ama ben burada tek bir tercih değerlendireceğim ve bir kombin önereceğim sizlere. İlk yarı 1.5 gol üstü 2.16'lık oranıyla bence ilk yarı 1-1 başlayacak. Daha sonradan 2-2'lere kadar da gidebilecektir diye düşünüyorum. İlk yarı 1.5 gol üstü tek tercihim olacak bu karşılaşmada 2.16. Eğer siz de aynı fikirdeyseniz, benim söylediğimle paralel düşünüyorsanız kendi düşündüğünüzün yanında ekstra olarak başka bir kombinde mücadeleyi değerlendirebilirsiniz. Bununla beraber 2.16'lık bu oranla beraber Napoli-Torino maçı var. Saat 16'da oynanacak. Yine saatlerin hepsini yazdık ve saat sıralamasına göre gidiyoruz. Bunun için de yazanlar vardı bize. Onlardan ekstra da beğeni bekliyoruz. Şu anda basarlarsa çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz bunun için de. Beğenileriniz her zaman önemli. Yayınlarımızın daha kaliteli olabilmesi adına Napoli Torino ile oynayacak. Yine kağıt üzerinde bakalım. İlk gördüğünüzde Napoli kazanabilir dediniz mi? Veya Napoli 2 gol atar dediniz mi? Oranlar zaten kısmi ona göre açılmış değil mi? Ona göre değerlendirilmiş mutlaka. Ama Torino'nun, hatırlayın, bir Inter deplasmanında oynamış olduğu mücadele vardı ve orada ben deplasmanın bir golünü bekliyorum diye anlatmıştım. Ve kolay kolay da kaybedeceğini düşünmüyorum demiştim. Farklı yöne gitti karşılaşma. Normale gitti yani. Normal beklenti yönüne gitti ama Torino her zaman hocası da değişse de fark etmiyor. Hocası değişse, işte teknik kadrosu değişse hiç fark etmez. Bir kulüp kültürüne sahip olan takım. Nedir bu kulüp kültürü? Torino'daki kulüp kültürü. Torino genellikle deplasmanlarda oynamış olduğu oyunlarda rakip eğer çok kuvvetliyse, yani Napoli gibi dinamizmi yüksek, orta oyuncuları teknik, kanattan gelen oyuncuları, özellikle ön taraftaki forvet oyuncularından bahsedebiliriz. Teknik kapasitesi yüksekse tedbir alan bir takım ve buna göre de deplasmanlarda oynayan bir takım. Çok formda bir Napoli var. Maçı kazanması yönünde bir beklenti var Napoli'de. Tabii ki de olabilir. Olasılık budur. Ancak maçın içindeki Torino'nun oynayacağı teknik oyun, sahaya yayılımı, yani bütün her şeyle birlikte kümülatif olarak oynayacağı oyundan 4 gol sesinin çıkmama ihtimalini ideal olarak düşünüyorum ben. 1.30'luk oranı var. 3.5 gol altı diyorum ben bu karşılaşmaya. Napoli kazanırsa 2-0, 2-1 kazanabilir. Tabii geçen programda da söyledim. İnşallah Cuma günü de beklediğimiz tarzda geçer. Orada da beklentinin dışında 2 tane karşılaşma, hatta 3 tane karşılaşma söylemeye, anlatmaya çalışmıştım. Bir veriye dayandırarak, somut verilere dayandırarak. 2-3 golde kalırsa yine yüksek oranıyla birlikte değerlendirebileceğimiz bir karşılaşma olabilir. Onun oranı da 1.80 bandını geçiyor. İsterseniz bunu da ekstra olarak bana 1.30 yetmiyor, ben ideal oynamıyorum diyenler çok fazla var. O yönde işte 10 lira 20 lirayla daha çok katlamaya çalışanlar var. O yüzden 2-3 golü de bu karşılaşmaya yakıştırıyorum ben her yönüyle. Napoli'nin oynayacağı oyun değil, Torino'nun oynayacağı oyun kaynaklı sevgili dostlar. Özellikle Torino öne geçerse bu söylediğimiz daha da kolay gelebilir düşüncesindeyim. Ama Napoli erken dakikada bir gol bulursa maçın başka yöne tabii ki de gidebilme ihtimali var. Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü ilk yarı 1.5 gol üstüyle. Napoli Torino 1.30 yetersiz diyelim, attık onu. 2-3 golünü kombin haline getirirseniz yaklaşık 4 katıyla bir kombinde elde edebilirsiniz. 20 lira, 30 lira, 50 lira değerlendirme yapılabilir görüşündeyim. Ben de ufak bir şekilde değerlendirdim, yatırdım. Oradan da söyledim kombinimi. Bol şanslar dileyelim. Bize en azından inananlar varsa onlara da bol şanslar dileyelim. Şimdi Freiburg'la Mainz oynayacak Bundesliga'da. O kadar maç var. Neden gittin Freiburg Mainz maçını aldın diyenlere şunu söyleyeceğim. Bundesliga'da oynanacak olan, tabii Şampiyonlar Ligi'nde Alman kulüplerinin yine karşılaşmaları var hafta içerisinde. Şeyde de var. Avrupa kupalarında da var. Konferans ve Avrupa Ligi'nde de var. Ama niye bu maçı aldın diye soracak olursanız diğer maçlara, evet bir tanesinin katıl butonunu ayırdım tabii ki. Oradaki arkadaşlarımla değerlendireceğim onu. Diğer karşılaşmalarda pek umduğum eşleşmeler yok her yönüyle. Çok gollü bekleniyor karşılaşmalar ama gol sesinin çok fazla yüksek çıkmayacağı yönünde de kendim değerlendirmeler, analizler yaptım dün ve öne çıkarmış olduğum bir karşılaşma var ki Freiburg Mainz. Şimdi şundan bahsedelim sevgili dostlar. Freiburg'un bu sene hangi takımlara karşı hücum, maç genelinde hücum, hangi takımlara karşı dengeli oynayacağını az çok benim kadar futbolu takip edenler biliyorlardır. Mainz nasıl bir takım? Hep anlatıyorum yıllardır. Yine hocalarının değişimi çok önemli bir şey değil ya da önem arz etmiyor benim için. Hep böyledir. Augsburg, Mainz, Hoffenheim. Bu üçü belalı takımdır Bundesliga'da. Oynadığı zaman, düştüğü zaman ayrı. Ama oynadıkları zaman çok ters takımlardır. Hep bunları detaylandırmaya çalıştık. Mainz'da bazen iyi, bazen kötü. Oynamış olduğu oyunla bunlar ne oynuyor dedirten bir takım olsa da bu tarz maçlarda, yani rakibin favori olduğu ve yüklenmek zorunda olduğu karşılaşmalarda geniş alanda çok tehlikeli bir takım. Bunları neden söylüyorum? Hep ezber yorumdan değil, şundan dolayı söylüyorum. Mainz şu ana kadar Bundesliga'da deplasmanda oynamış olduğu karşılaşmalarda rakipleri eğer geniş bir oyun oynuyorsa, geniş bir formasyonda oynuyorsa ve rakip kalede gol arama zorunluluğu Dortmund gibi, Bayern Münih gibi, onun dışında Hoffenheim gibi, Bayer Leverkusen gibi daha da sayabiliriz. Birçok var. Aklıma gelenleri söyledim öncelikli olarak. Bu tarz takımlara karşı hep, geçen seneyi de işin içine koyarak söylüyorum, hep net gol pozisyon bulmuş bir takım. Önemli pozisyonlara girmiş bir takım ve ön taraftaki ayakları da öyle çok boş ayaklarda değil. Genç oyuncularına kadar bunları rahatlıkla söyleyebilir. Çok detaya inmeden değerlendireceğim. Sürpriz çıkabilecek karşılaşmalardan bir tanesi olarak görüyorum. Bir Mainz galibiyeti gelirse şaşırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak buradaki benim tek ideal tercihim deplasmanda Mainz'ın Freiburg'a atacağı tek gol olacak. Onun da oranı 1.30 seviyesinde. Yine 1.29 açmışlar.
Düşebilir tabii bu oranlar, bakarsınız. Benim idealim bu. Bir ideal kombinde takım gollerinde değerlendirebiliriz diye söyledim. Onun dışında yine sürprize gidilecekse eğer ki hani ne kadar sürpriz hep anlatıyoruz buralarda. Bir Mainz galibiyeti 2-1'lik skorla da ya da 1-0'lık skorla da gelebilir görüşündeyim. Bunu da risk severlere tabii ki de öneriyorum sevgili dostlar. Bu maçı o yüzden seçtim. Çok böyle var gibi gözüken bir maç değil mi? Freiburg atar, Mainz atar ya da Freiburg 2 gol atar. Hatta ve hatta Freiburg 2-1 kazanır. Tam olarak beklentisidir. Karşılaşmanın expected'ıdır ama ben yapmış olduğum yorum ve analizde bu karşılaşmanın sadece Mainz'ın golünü değerlendirdim. Sürprize de Mainz değerlendirmesini galibiyet yönünde yapabiliriz düşüncesindeyim. Soralım siz değerli dostlarımıza. Liverpool-Brighton mücadelesi saat 17'de exclusive vereceğiz bir kişiye. Seviye 3 kombinleri tabii hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde yine olacak. Oralara yetişebilirsiniz en azından. Nedir seviye 3? Daha misli. 5000, 10.000, 20.000, 100 TL. Kendi bütçenize göre. Hiç fark etmez. Seviye 3 kombinler ve bunların birimleri de yine bizler tarafından paylaşılacak. Yine kasalarımızın kontrolü yine katıl butonunda her zamanki gibi yapılmaya devam edecek. Katıl butonundaki yeniliklerden de bahsedeceğiz, yayınlayacağız. Gönderdiğimiz önemli içerikler var. Arkadaşlarımız da çok iyi çalışıyorlar. Bir bülten yayınlıyorlar arkadaşlarımıza. Maçların beklentisi, gol beklentileri tek tek bunlar gece yarılarına kadar hesaplanıyor. Öyle kupon mupon değil yani sadece. Analizler de yazılacak tekrardan eskisi gibi ve bu beklentiler yönündeki bültenlerde görüntü olarak arkadaşlarımıza sunulacak. Yani siz oradan detaylı bilgileri alacaksınız. Ondan sonra ne oynamak istiyorsanız kendiniz değerlendirebiliyorsunuz. Skorunu soruyoruz. Liverpool-Brighton maçının skorunu soruyoruz. Neden soruyoruz? Bir sürpriz çıkabilir mi diye soruyoruz sizlere. Ama benim düşünceme göre bu karşılaşmada Liverpool'un da yine hafta içinde Şampiyonlar Ligi maçı var. Bir sürpriz çıkmayacak. Neden? Çünkü Fantazi Ligi programımızı muhtemelen buradaki birçok arkadaşımız izlemeyecek. Orada yapmış olduğumuz içeriklerde ve anlatımlarda kulübün Brighton'a karşı çıkmış olduğu maçlardaki başarısı ve şu ana kadar bulmuş olduğu gol sayısının, ortalama gol sayısının da 2 olduğu, 2.30'da beklentisinin olduğu istatistiksel olarak gözüküyor. O bir istatistik sevgili dostlar. Tabii ki biz günümüze bakıyoruz. Daha önceden neler olmuş, ne bitmiş. Ay bunlar bilgidir ama biz günümüzde Liverpool şu anda ne yapar, Brighton şu anda ne yapar bunu değerlendiriyoruz. Graham Potter olsaydı, beni izleyen binlerce arkadaşım zaten aynısını söylemişlerdir bile. Graham Potter olsaydı Atilla Bey bu karşılaşmaya deplasman 2 fark yemez değerlendirmesi yapardı. Evet. Önden yazanlar da var WhatsApp'tan katıl grubunu. Evet öyle ama De Zerbi geldi takımın başına. Şimdi De Zerbi'yi orada bir önceki programımızda da anlatmaya çalıştım. De Zerbi'nin ne oynatacağını bilmiyoruz. Oyuncu profilleri farklı. Ondan da bahsettim. O yüzden tekrara düşmeyelim. Ben Klopp'un bu kadar kötü de başlamışken Liverpool, Klopp'un bu karşılaşmada öyle ya da böyle iyi bir Brighton kadrosu var, doğru. Sert bir Brighton kadrosu var. Dar durmayı daha iyi yapabilen, öne geçerse kolay kolay maç çeviremeyeceğiniz bir Brighton var, doğru. Ama Graham Potter takımdan ayrıldıktan sonra farklı bir şey de olabilir. O yüzden Liverpool bu karşılaşmayı öyle ya da böyle 2-0, 2-1'lik skorlarla kazanabilir diyorum ben. Yani normal beklentiye gidiyorum. O tarafın elini sıkıyorum. Kim oynuyorsa normal düz beklentisine okey diyorum ama şu yönde değerlendiriyorum. Dediğim gibi daha da riske giriyorum. Analiz etmeye çalıştım çünkü. Liverpool 2 gol atabilir Brighton'a. Kaç gol yiyebilir? 1 gol yiyebilir. Düşüncem bu yönde. 2-1'lik skora göre 4.5 altında veya işte siz onları kendiniz oranlara göre değerlendirebilirsiniz. 2.5 üstünde. Hangisi hoşunuza gidiyorsa oransal yönde, hangisinin riskini almak istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Bu anlatmış olduğum çerçevede Graham Potter'ın olmayışı kaynaklı Brighton'ın 2 gol yiyeceğini düşündüğüm çerçevede şunlar da olabilir. Bunları ekstra olarak yorumluyorum tabii ki de. Brighton bir gol bulur, Liverpool 2 gol bulur. Ne olur? Hem karşılıklı gol var hem de maç sonu 1 olabilir. Bunlar yeni bahislerde var biliyorsunuz. Bunları farklı kombinlerde isterseniz taraf kombinlerinde veya biraz daha oran arttırmak istediğiniz kombinlerde, üçlü kombinlerde farklı açılardan da değerlendirebilirsiniz. Yani buradaki 2-1'lik skora göre ne isterseniz değerlendirebilirsiniz. Benim öne çıkardığım 4.5 altında bir. Çünkü belli olmaz. Brighton bu atamayabilir. Başka yönde de bir karşılaşma olabilir. 1.55 oranı var. Oran çok iyi olduğu için bunu siz değerli dostlarıma bu şekilde değerlendirdim. Liverpool'dan artık önemli bir çıkış maçı olarak da bekliyorum bu karşılaşmayı. Sizlere de skorunu sorduk. Yazarsanız ekskluzivle aramıza bir ay boyunca gelebilirsiniz sevgili dostlar. Bournemouth Brentford maçı, bunu da yani nasıl yorumlayayım diye düşündüm. Evet, Fantasy Premier Lig programında Brentford'un çok fazla yükleneceği, Bournemouth'un karşılık vereceği, yani savunmada karşılık vereceği bir karşılaşma olacağını söyledim. Normal şartlarda Brentford'dan 2 gol bekler miyiz? Bekleriz. Oyunu çerçevesinde çok yüklenen bir takım çünkü ve önemli işler de yapıyorlar ön tarafta. 2 dakika geçmeden rakip kalede pozisyon bulabiliyorlar. Bournemouth'taki değişimden sonra oyunu değişti mi derseniz hayır. Daha defansif hale geldi. Bakın bu çok önemli. Daha defansif hale geldi ve boşluk kollamaya çalışan bir takım olmaya devam ediyor. O yüzden aslında böyle Brentford 2 gol atar, Brentford kaybetmez, yener gibi düşüncelerden şu yönde sıyrıldım. Bournemouth tehlikeli bir takım haline geldi her yönüyle. İşte o savunmayı yaparken de işte nedir abi Nottingham maçı, Wolverhampton maçı mesela. Evet, ezildiği zamanlar da var ama nedir yani? Oradaki gelişimi görebildik biz. En azından duruşu görebildik. Formasyon olarak takımın duruşunu görebildik. O yüzden çok gole gebe bir karşılaşma değilmiş gibi gözüküyor. Zaman zaman Brentford'un yükleneceği kaynaklı olarak da sadece cumartesi günü biliyorsunuz bir tane korner maçı öneriyorum, söylüyorum. Kornerler şanstır her zaman belirtiyorum ama Bournemouth oyunu kaynaklı korner çok çıkabilir. Özellikle Brentford tarafından çok çıkabilir diye düşünüyorum ben. Böyle 7'ye 3 gibi falan bir korner olabilir bu karşılaşmada. Golü de çok fazla isterse Brentford çok yüklenirse bunu elde edebilir diye düşünüyorum. 8.5 korner üstü 1.35 oranıyla bu karşılaşma için sadece korner yönündeki değerlendirmem olacak. Onun dışında yine karşılaşmada 2-3 gol bandı, hatta sadece 2 gol bekliyorum maçtan ben. 2-3 gol bandı mutlaka yüksek oranlı kombinlerde değerlendirmelidir. Ekstra olarak da bunun yorumunu yapabiliriz. Geçelim Belçika'ya. Şimdi Belçika'da Kulüp Brugge Mechelen maçı falan da var aslında. Çok güzel maçlar ama onu katıl butonunda bir yazı olarak paylaşacağım sevgili dostlarıma. Bu biraz daha öne çıkardığım bir maç. Neden? Oran var Genk'e. Oran var Genk'e ve Genk'in de yine Belçika ligine baktığımızda ön tarafta, Avrupa'da da oynamıyorlar. Ön tarafta tehlikeli bir takım olduğunu çok iyi biliyoruz ama Ostende'yi araştırdığımda, son maçın özetini izlediğimde ve saha içi metriklerine baktığımda da çok da boş beleş bir takım olmadığını kesinlikle söyleyebilirim. Kesinlikle. O yüzden maça inanırlığımı anlatmak adına bunları söylüyorum. Yani ben bu maçta Genk'ten bir gol bekliyorum zaten. Belki Avrupa misliye girebilir mesela. Bir golü bile çok önemli bence burada. İkinci golü alırsak 1.52 yapıyor ama zor. Ostende kaynaklı. Çünkü Ostende gerçekten ama gerçekten ikinci bölge oyununda, özellikle ikinci bölge oyunundaki ikili mücadelelerde yüzdesel olarak %59'lara kadar takımı çıkarmış durumda. Evet, averajlarının eksi olduğunu biliyoruz. Bakmadım şu anda ama eksiydi diye hatırlıyorum. Ama ayakta kalan bir takım çok da yoracaktır diye düşünüyorum Genk'i. Ama Genk'in ön taraftaki denemeleri kaynaklı olarak bir gol olabilir. İkinci gol gelirse 1.52'lik bir oranda buradan almış olacağız. Bir kombin önerisinde daha bulunalım. İkinci kombinimizde olsun isterseniz. Bournemouth Brentford maçının bir korneri var. Anlattım 1.35'lik oranıyla. Ve Genk'in deplasmanda atacağı iki gol var. Bu karşılaşmalardaki inanırlığım biraz yüzde olarak düşük olduğu için bunları başka bir kombin olarak değerlendirdim. Oranı az zaten. Değer değmez. Bunu sizler kendiniz değerlendirmelerinizi yaptıktan sonra iddaa kuponlarınıza yansıtabilirsiniz değerli dostlar. Diyelim ve devam edelim. Empoli ile Milan oynayacak. VAR maçı gibi gözüküyor. Yani baktığınız Empoli'nin evindeki oyunu, en son Roma maçını 90 dakika izlemiş olduğumuz ve Roma'nın iki golünü bir ana kuponumuzda, pazartesi tek kuponumuzda değerlendirdiğimiz ve yüksek oranıyla kazandırdığımız bir maçtı o mücadele. Ve şunu söylemiştim ben. Empoli, Napoli, Roma'nın atmış olduğu, Tammy Abraham'ın atmış olduğu golden önce %100 bir gol pozisyonu kaçırmıştı. Öyle atmıştı Tammy Abraham. Yani maç içindeki değişkenler kaynaklı da biraz da Roma tarafına dönmüştü. Bizim oradaki Roma tarafını değerlendirmemiz Roma'nın çok iyi takım olması kaynaklı değil.
Roma'nın kötü gidiyor olması kaynaklıydı ve Empoli deplasmanında buna güvenerek değerlendirdik iki golünü. Kazananını Genco'yla mesela öyle yönde de değerlendirdik. Bunlar önemli tabii ki de her yönüyle. Empoli evinde her takıma karşı ön tarafta etkili olabilen bir takım ama genele bakıldığında savunmasında da çok ciddi zafiyetler veren bir takım haline geldi. Geçen seneki flash girişi lige tesadüf değildi. Granada ile birlikte takımımızdı biliyorsunuz. Bu sene savunmasındaki zafiyetleri gördükten sonra Milan'ı çok sevmesem de bu karşılaşma genelinde Milan'ın kısır bir skorla, yani 1-0 zor gibi ama yani Empoli belki karşılık da verebilir. 2-1, 1-1 o civarlara sıkışacağını düşündüğümde karşılaşmayı mücadele genelinde 3.5 gol altını çıkardım ben. Tabii baktım oranı çok düşük. Burada bunu bilmiyorum ne kadar seviyede değerlendirebilirsiniz. Bir 3.5 altı kombininde değerlendirebilirsiniz. Ama toplam gol sayısı yine 2-3 gol yaparsak 3.5 gol altlarını bu yönde oran yükseltme amacıyla yapıyorum. Üçüncü kez 2-3 gol tercihini değerlendirirsek bu sefer oran biraz daha fazla. Çünkü Empoli kaynaklı söylediğim gibi gol daha fazla bekleniyor. 1.85 tekli olarak bile önerebileceğim bir karşılaşma. Ben Milan'ın ya 2-1 böyle ucundan Sampdoria maçı gibi kazanacağını düşünüyorum ya da 1-1'lik skorla maçtan ayrılacağını düşünüyorum. Belki de 2-0 kazanır. Empoli gol atamaz. O yüzden sadece 2-3 golü değerlendirdim aslında 1.85'lik oranıyla. Tabii şunu da söyleyeyim, tahmin olarak kalmasın. Milan'ı beğenmiyorum diyorum ama bakın Milan geçen seneki şampiyon kadrosunu koruyarak update ediyor üzerine. Ve o yüzden de Inter'den şu anda, ki bana göre geçen sene Inter daha öndeydi oyun olarak, Inter'den de daha iyi futbol oynuyor diyebiliriz. En azından defansif olarak. Bunu cebe koyabiliyoruz. O yüzden Empoli'ye karşı da çok fazla risk almayacaklardır. Özellikle ikinci yarıda skoru bulduktan sonra. Sampdoria maçında öyle bir şeyler oldu çünkü. Korkmuştuk. Az kalsın skorumuz da kaçıyordu orada. 2-1'lik skorumuz gelmişti. Burada da yine öyle bir şey çıkarsa çok fazla şaşırmayacağım. 2-0, 2-1, 1-1 belki karşılaşma geçebilir görüşündeyim. 2-3 gol güzel, 3.5 gol altı da yine ideal olarak 3.5 gol altı kombinlerinde değerlendirilebilir. Evet, gelelim bir diğer karşılaşmamıza. Aynı fikirde miyim değil miyim? Yani Mallorca'nın golünü mü alacağım burada, yoksa Mallorca fark yemez mi alacağım, yoksa daha farklı bir şey mi yapacağım? Hayır. Mallorca'nın Real Madrid karşısında öne geçmesine rağmen ve daha önceki karşılaşmalarına baktığımızda evinde oynamış olduğu mücadelelerde özellikle Valladolid maçları falan öne geçmesine rağmen rakibe çok pozisyon verdiğini gözlemledim ben. Değil mi? Ya kalesinde gol görüp görmemesi çok önemli değil. Valladolid'i Sevilla karşısında zaten değerlendirmiştik bu yönde. Çok çıkacağı için Sevilla ama artık yeter oyun oynayacağı için Valladolid'den yiyebilirler diye düşünmüştük. Tek golü bile dünyanın oranıydı. Ama burada yine güzel bir oran var Mallorca tarafına. Ama burada dinlenmiş, milli arada Evet, bazı oyuncuları ciddi anlamda her yerde milli takımlarda oynadılar falan ama takım halinde dinlenmiş ve tekrardan sağlıklı bir ruhla çıkacak bir Barcelona var. Zaten Toto'da da var bu karşılaşma. Mallorca'nın oyununa çok güvenmediğim için, Barcelona'ya biraz inandığım için son dönemde bu da aynı Liverpool maçı gibi beklenti yönünde geçer diye düşünüyorum ama bunu değişik yönde değerlendirdim. Hangi yönde değerlendirdim? Oran yok çünkü. 1.5 üstünde 2 yaparsanız 1.35 ideal olarak alabiliriz üçlü kombinlere. Onun dışında Barcelona'nın takım halinde, biraz abartılı olacak bu, takım halinde 3 gol bulabileceğini düşündüğüm için de 2 orandan yaklaşık 2'ye yakın oranıyla da isterseniz onu da tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Maç için yapmış olduğum skor analizinde de 1-3 var sevgili dostlar. Onu da buraya yazmışım. İsterseniz farklı yönlerde değerlendirmeler yapabilirsiniz. İki tane de kombin çıkarmaya çalıştım. Maçları bu yönde kendi naçizane görüşlerimle değerlendirdim. Cumartesi günü bizim için güzel bir gün olsun diyelim. Çok fazla sürprize yakalanmamak adına favori olan karşılaşmalardan sadece iki tanesini koydum ve bunlardan çok fazla sürpriz beklemediğimi anlatmaya çalıştım. Her yönüyle hafta sonu çalışmalarımız olacak. Pazar günü programı da Cuma günü evimdeki stüdyoda olacak. Verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bora'ya ve diğer dostlarıma da yine burada çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle hepinize iyi haftalar dilerim efendim. Bol şanslar. Hoşçakalın.